Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle falıma başlıyorum. Evet, Zerrin adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. Evet canım benim, falına bakıyorum. Gerçekten yüreğinin çok sıkıldığını, kabardığını görebiliyorum buradan. Ama bu sıkıntı çıkmaya başlamış ve burada bir asker var. Eski Roma askeri diyebiliriz buna açıkçası. Bu hem sana şanslı duruma getiriyor, hem bazı olaylarda öne çıkmanı sağlıyor senin, hem de istediğine ulaşmanı sağlıyor. Zafer senin olacak. Burada bir kılıç balığı var. Eline gelecek olan bir para, eline geçecek olan bir maddi imkan var burada. Sıkıntılarının bir nebze de olsa hafifleyeceğini söyleyebilirim. Burada irili ufaklı haberlerim var. Burada çok seviliyorsun etrafında ve bu sevgiyi almaya hazır olman gerekiyor. Ve bir insanın sana koşarak geldiğini ve bir özür, bir çiçek getirdiğini görüyorum. Aşk hayatında güzel haberler var burada. Ama sen bir olaya odaklanmışsın. Gökyüzüne doğru bakıyorsun ve o konuda da zafer senin olacak diyebilirim. Hayallerini gerçekleştirmeye bir tık daha yaklaşmışsın. Evet, burada koca bir bulut var. Başarmak istediğin şey her neyse niyetin, yüreğindeki, onu başarıyorsun diyebilirim burada. Burada bir tırtıl var aslında ama güzel bir tırtıl. Bu da senin hani tırtıl kozayı örer örer sonra kelebek olur çıkar ya. İşte senin de artık bazı olayların sonuna geldiğini ve artık kelebek olup uçacak güzel haberler alacağını gösteriyor burada. İçin sıkılmış biraz, hani sıkkın görünüyor. Bir insan sana arkasını dönmüş ama tekrar sana doğru gelmeye çalışacak. Çünkü iki yüzük iç içe geçmiş. Bu da güzel bir teklif ve yeni bir başlangıç anlamına geliyor. Ve artık belki de kavgalarımız son bulsun diyecek. Bunu söylemeye gelecek. Burada bir yunus balığı var. Güzel şeyler yaşayacaksın. Burada bir anahtarın var. Artık istediğin bolluk, refah sana gelecek. Burada bir insanın önünde diz çöktüğünü ve sana yalvardığını, sanki sana nedense sen haklıydın ben haksızdım deyip sana geri gelmesi var. Elinde de çiçeği var aslında ve bu çiçeği sana vermek istiyor. Fakat hala da çok seviyor. Fakat bir yandan da bir korkusu var ki olumsuz cevap verirsin diye. Ve güzel şeyler görünüyor. Kalbinin dolacağını söyleyebilirim. E harfinden müjdeler var. E harfi çıkmış burada ve Burada da bir haberin geleceğini görüyorum sana. Güzel bir haber. Başarı elde edeceksin. Bakın askerim burada duruyor zaten. Ve bir insanın desteğini alacaksın burada. Böyle gözükmüş. Evet, burada da gördüğün gibi bir balina var. Çok büyük bir kısmet ve yolların var. Güzel bir iş fırsatı, güzel bir para, maddi şans, maddi kısmet var burada ve güzel haberler alacaksın. Böyle görünüyor. Zafer elde edeceksin ve bir yolculuğun var. Kısa süreli de olsa bir yere gidip geleceksin diye de görüyorum ben buradan. Böyle gördüm fallarını ve çok mutlu olacağın olayları yaşayacağını da söyleyebilirim aslında burada sana. Evet. Güzel şeyler var. Bakın burada askerim var. Kocaman yuvarlak çıkmış. Yüreğinin kabardığı görülüyor. Ama burada da bulutun var. Çok sevindirici olaylar yaşayacaksın. Sıkıntını atmak üzeresin ve biriyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsunuz ve sen kazanıyorsun. Bunu söyleyebilirim. Beyaz tenli bir insanın sana destek olması var burada. S harfi var üstünde. 3 vakit içerisinde bu insandan destek göreceksin. Uzun burunlu, uzun yüzlü, açık tenli bir insan ve güzel haberler alacaksın bu insandan ve çok büyük bir destek göreceksin. Böyle görüyorum ben burada ve bir hem cinsinden bazı sözler hissedebilirsin. Bir hem cinsin var. Bu kişi de sana destek olacak. Şurada irili ufaklı balıklarım var. Askerim var. Galip geliyorsun. Yüreğin çok kabarmış ama bu sıkıntıyı atıyorsun. Tabağında kılıç balığı çıkmış. İşlerin kılıçtan keskin olacak. Şans senden yana, yıldızının parlaması var şurada. Burada bir melek tarafından korunma, yeni başlangıçlar, hayata yeniden başlama var açıkçası burada. Ve burada da bir duvar var. Sanki çok güçleniyorsun açıkçası. Güçlü olacaksın. Bir insan sana duvar olacak, kale gibi, sur gibi dayanıklı güzel olaylar yaşayacaksın burada. Ve bir peri kızın çıkmış burada, şurada. Ve bu insandan da sana güzel haberler geliyor. Güçleniyorsun. Biriyle karşı karşıya gelip şurada konuşmam var. Ama bu da durumu düzeltmek amaçlı oluyor ve bu sefer belki de ilişkin uzun süreli olabilir. Bir kaplumbağa var, evle ilgili durumun bir olay neticesinde çok iyi duruma gelecek. Bir kupan var, bir başarın var açıkçası ve bir vakit içerisinde zafer elde ediyorsunuz ve mutluluk kabarcıkları var açıkçası burada. Ve burada da Bir kaplumbağam var. Evle ilgili dediğim gibi bir muradım var. Bir ev alma, yeni bir eve taşınma, A harfi var. Yeniden başlama var hayata. Senin istediğin gibi bir değişiklik ama çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi var. Bir insanın sana gelip özürlerini iletmesi var açıkçası burada ve kalbini dökmesi var. Hayallerin gerçek oluyor diyebiliriz burada. Ve yıldızlı bir kısmet geliyor, büyük bir fırsatın geliyor ayağına ve bu fırsatı yakaladığın anda güzel şeyler yaşayacaksın. Yoldan gelen bir paketin var ama bu paket seni çok sevindirecek. İki yüzük iç içe geçmiş, ya nikah tazeleme ya da güzel bir teklif, aşkla ilgili güzel şeyler yaşama var. Ama burada askerim var, bakın burada tüfek çıkmış. Yani istediklerine ulaşma, zafer kazanma var açıkçası ve bir kapının açılması, bir anahtarın eline geçmesi var. Y harfli biriyle de tanışma görüyorum sende. Yeni bir insan, yeni bir arkadaş diyebilirim. Destek olan birisi de olabilir. Böyle görüyorum. Burada bir kupan var gördüğün gibi, bir ödül. Bir yerden bir ödül alma ya da beklediğin şeyin eline geçmesi anlamına geliyor. Artık o beklediğin her neyse, eskide kalmış, uzamış bir sonuç beklediğin bir olay varsa, bir davan varsa o davanın olumlu sonuçlanacağı ve haklarını geri alacağını görüyorum buradan. Ve temiz, ferah haberlerle dolu bir ay olacak senin için ve güzel aşk dolu günler gözüküyor ve kutlamalar yapacaksınız. Bayağı bol bir kutlamalarınız var diye de görüyorum buradan açıkçası. Ve bakalım burada ne var? Kartları da çekiyorum senin için. Hemen kısacık bir bakalım ne söyleyecekler sana. Bütün şekillerini inceledim, merak etme. Hepsine de cevap verdim toplu halde. Hepsi birbirini etkiliyor zaten. Bakalım seni neler bekliyormuş. Bu olaylar arefesinde neler istiyormuşsun bir bakalım. Karşı tarafın da güncel enerjisine bir bakmak istedim hani. Bir ben sen kartı da çekelim şöyle bir sırasıyla. Sen ve o. Yani ben ve sen kartı. Ben, sen. Karşındaki insan. Görelim. Grace var. Zarafet, kibarlık, nezaketli olma var size karşı bu insanın. Kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olma, heart healing, böyle bir durum var. Karşıdaki insanın kalbini çalıp size kalbini kaptırma olasılığı çok fazla ve büyük bir aşkın gelmesi var hayatınıza. İyileştirici keder, ayrılıktan sonraki iyileşme diyor. Healing grip var burada.
İyileştirici bir keder ve güzel şeyler yaşama. Bu kederin karşıdaki insanı akıllandırmasını umuyoruz. Ki kehanet meleği var. Estribus Angel of Divination, yani kehanetlerde olumlu düşünceler var. Her şeyin parlaması, yıldızların parlaması ve bir yükselişe geçme var sizde. Hayalet gerçeğin meleği, Pineal Angel of Truth, yani gerçeklerin ortaya çıkması, saklı duyguların dökülmesi ve gerçek olan her şeyin olduğu gibi söylenmesi var. Ve gerçeklerin konuşulması ve bayağı bir rahatlatacak sizi. Rüyaların meleği var. Duma, Angel of Dreams, rüyalarda görme, süsleme var burada. Karşınızdaki insan sizi rüyalarınızda görmüş olabilir açıkçası ve rüyalarınızda görme, görüş var ki bu güzel bir şey. Bakalım. Topluluk var. Bakın kutlamalar yapacaksınız. 6. çakra baş melek Metatron yıldızınızın parlaması var. Kariyer odaklı güzel şeyler yaşama, maddiyat genişlemesi. Karşı tarafta duyarlılık var. Gittikçe daha duyarlı bir yaklaşımla size gelecek. Sert ilişkilerden, çevrelerden, durumlardan ve kimyasallardan kaçınacak bu insan ve daha duyarlı bir yaklaşımla size geleceğini söyleyebilirim. Burada da bereket tanrısı geldi. Bir bereket bolluğun size geleceğini, yeni projelere başlamanın, yeni fikirler, yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. Bu insanın yeni projelere adım atacağını ve yeni fikirlerle daha bolluk, bereketle size geleceğini söyleyebilirim. Bakalım kendisi nasıl enerjide. Bakın sevgi meleği var burada. Sevgi enerjisi var karşınızdaki insanda ve şefkatli bağlantılar var. Size daha şefkatli, daha sevgi dolu davranma ve daha büyük bir şefkatle size geri gelme ve sevgisini gösterme ve bu sefer gerçekten gerçeklerin konuşulması var hayatınızda. Böyle güzel şeyler gözüküyor açıkçası. Ve aşk kartlarınızı da açıyorum şimdi. Hemen bakalım onlarda neler var. Bir şeyler değişecek. Bazı olaylar yönünüzü açacak. Açıkçası böyle var. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı var sizde. Açıkçası bu da şu demek oluyor. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele. Enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla, içinden geçir. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol, onunlaymış gibi yaşa ve olmuş bil diyor. Bugüne kadar olduramadıysanız bu ilişkiyi, yani bu ilişkide problemler olduysa Tekrardan bu problemlerin aşılacağı ve her şeyin senin istediği gibi olacağı söyleniyor bu kartta. Yalnız bunu imgelemen, niyetini sıkça içinden geçirmen ve olumlamalarda da bu şekilde gelsin, bu şekilde istiyorum demen lazım. Ve bu sinyali ona telepatik yöntemle göndermen lazım. Çünkü bakın ne diyor kart size, onu affet, enerjini temiz tut diyor. Yani karşıdaki insan kendisini affetmenizi ve enerjiyi temiz tutmanızı istiyor. Diyor ki beni affet, kendini de affet. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüme çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et. Yani bu insanın bu işaretlere dikkat etmesi ve kalbini temiz tutup aslında ne istediğine karar vermesi lazım. Bir de ortak kart çekelim. Empati kur var burada. Baş melek Ariel rehberliği. Yani aradığınız yol içinizde ve sizin gerçek hislerinizde gizli. Etki altında kalmadan kararlar almanız gerekiyor. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksiniz. Cesur olun ve doğa ile bağlantı kurun. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olandır. Bunu unutma diyor. Yani ilk aklına gelen, iyilikle gelen senin için hayırlı olan. Bunu unutma, buna göre davran, sevgiyle hareket et, mutlu ol diyoruz. Ve her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe olsun diyorum. Sevgiyle sizi kucaklıyorum. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hoşça kal, şen kal, mutlu kal.